Bugün sizinle birlikte ee, dur lan, kaydı kaçırdım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ee, Nitro, NİTROXİNE gizeminin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben video arası e, kaç gündür çekmiyorum tabi. O zamandır bunları yapıyorum. Şimdi e, bu videoda hani o gizemi bulmak için daha da daha da güçleneceğiz. <laughs> Videoda ya konuşmayı unuttum. Neyse. Ee, işte bir asa yapacağız ve ben bu asaların yapımını bilmiyorum. Özel bir masa bulmamız lazım. Onunla yapmamız lazım. Şimdi ben bir hemen e, bunu hemen e, düzgün bir kameraya geçeyim, sonra hemen yapayım. Şimdi o zaman videoya başlayalım ama bir şey unuttum. Videoya like, abone atmayı unutmayın. Bununla like ve abone atarsan beni çok mutlu etmiş olursun. O zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, o şeyi, masayı bulmamız lazım. Crafting table gibi ama mor hali. Bu şeylere falan bakalım. Yok. Yani dur, ben niye buraya girdim? Kalkanım gözükmüyor lan. Neyse. Bak şu, heh, bak bu crafting table'ın moru. Mor hali. Şu evlere de bakacağım. Bulabilirsem. Bu arada bu kitap onunla alakalı bir şey. Yani onu da evlerde gezerken buldum. Yok burada bir şey. Oyun da kasıyor ya. Uygulamayı açınca hep. Neyse. Burada ne var? Lan. Ha. Oha! Bulduk. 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 Yes. Şimdi bu arada nasıl yapılışını bilmiyorum. Ee, şu an envanterdeki şeylerle yapmaya çalışacağım. Hani ne yapabilirim bilmiyorum. Ee, çünkü hani e, ben biliyorum hadi. Biliyorum da yapılışını bilmiyorum. O sorun. Şimdi bakacağım. Bak yapılışı da göz gözükmüyor. Şöyle bir şey yapsam yani çok şey yarayacağını düşünmüyorum ama. Bir dakika. Olmadı. Şöyle deneyeyim. O olur mu? Yani. Lan! Oha! Oldu! Oldu! Oldu. Mega Steph. Ne gücü var?
Slime atıyor. Kartopu atıyor. Dur bunu tamamen doldurursam. Oha! Oha! Çok iyi lan. Çok iyi lan. Bir dakika. Bu, bu o zaman bir seviye değil mi? Bu herhalde bir seviye. O zaman ben bunu güçlendirebilirim. O zaman envanterimdekileri yapayım bir. Ona bir bakayım. E şimdi ee, bu sefer gene aynısını yapayım. Şöyle yapsam. Olmadı. Diğer taraf yapsam. Ana ne oldu? Oldu. Bu ne? Ace Mega Staff. Bu nasıl isim? Oha! Bu arada NİTROXİNE'in gücünden yapılmış herhalde bu. Çünkü yani bu doğa asası herhalde. E baksana şu ucundaki şeye. Bir kalkanı da çıkartacağım. Hmm, bu artık benim herhalde asam yani. Bir atayım. Na- nasıl gözükecek? Ey maşallah neyle beslemişler oğlum bunu. <laughs> Şimdi bir de em, şey yapayım, bak bunlar da konuşuyor. Biraz da sizle görüşeceğiz oğlum. Bekleyin lan siz. Ben hemen bir kamerayı değiştireyim. Evet, kamera yönünü değiştirdim. Şimdi bunun ne gücü var? Ona bakalım. Kaktüs. Bu ne lan? Ha, oha. Oha. Şok oldum. Bu ne? Dur baştakini yapayım. Bir şey atıyor ama. Dur köylülerin üzerinde deneyeceğim. İşte köylü dur lan. Dur. Sesi de çıkmıyor. Takas yapmayacağım. Takas yapmayacağım. Of. Bir dakika. Üstünde bir şey deneyeceğim. Bu bir de havalı ha. Oha! Bu zehirli ok fırlatıyor. Dur ya sana fırlatacağım. Bunlara hasar vermiyor lan bu.
Gel lan buraya. What the f... Oha! Lan atım oldu lan. Oha! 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 Bu ne oğlum? Dur bir max hızını deneyeceğim. Bu maş. Öldü. Bir dakika. Ayarlayayım. Heh. Uç. Uçabiliyor mu? Uçabiliyorumdur oğlum. Ama e, şeye girince zor. Ama yatmam gerek. Koş. Koş. Benim atım yok mu lan? Ben atımla gideyim. Bu ne işe yarıyor? Hayır. O benim. Kalk o benim. O benim. Hadi. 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 Chat. Dı dı dı. Kalk lan. Heh. Uyuyamadım mı köylü yüzünden? Anasını. He. Bu arada e, ben bu as hani asayı bayağı kullanırım. Bir dakika. En sonunu ne? Oha! Bir dakika. Şeyi hapsettim. Ehe. Ehe. Hapsettim. Evet, hapsettim. Parkur yapsam. İh, olmadı. Neyse boşver. Yağmur yağıyor. Yağmur nasıl yağıyor? Ya. Bir dakika. Başka ne özelliği var? Bak bu beni hapsedebilen. Onu bak. Hayır onu bırak. Aa! Aa! Oha. Vallahi oha. Vallahi geleni öldürürüm. Benim tavşanlardan çektiğim ne? Bir dakika.
Etrafımdakileri koruyor mu? At çağırdım, at ne alakalı? Ha, bu zehirliyor. Gelme. Ama gitsene lan. Hayır köylü. Öldüreceğim oğlum sizi. Kalkan. Ezbaba tane. Gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gelsene oğlum. Gücün onlara mı yetiyor lan? Gücün onlara mı yetiyor? Dur. Şu kitap ne işe yarıyor? Oha tam. Manamı dolduruyor. Ha bırakın lan o köylüleri. Köylülerin suçu ne? Dur bir güzel bir güç bulmam lazım. He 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 he. He. Gel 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 gel. Baba yiğit gel bakayım. Gel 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 gel. Ha! Ha! Ödüm koptu lan. Yürü git. Gitsene oğlum. Lan illa bunu mu kullanayım? Benim arılarım nerede? Arılarım yok. Hayır. Yeniden doğ. Yeniden doğ. Yeniden doğ. Evden çık. Bir dakika ya, ben niye şey yapıyorum? Şuradan git uyu. Köy istilaya uğradı şu an ya. Zombi istilası. Ha! Hayırdır? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan siz? Ne oldu? Aha. Ya hak. Uy. Sapladık, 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 sapladık. Uy. Bu arada bu köyü ben temizleyeceğim. Neyse. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Mod tanıtımı gibi oldu bu. Bilmiyorum. E, bu asayla yapabileceğim çok şey var.
Yani bilmiyorum. Bayağı olabilir. Yani hani isterseniz e, bu hani bilmiyorum. <sighs> Bu şeyleri size de verebilirim ama baksanıza. Neyse, bu videoyu burada bitirelim. Abone ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.